Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bilgisayarı mahvetme oyunu oynayacağız. Elbette bu kendi bilgisayarım değil. Gördüğünüz gibi oyuna başlayalım. Ha, şöyle, pardon. Çalış lan, çalış, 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 çalış. Error verdi artık. Şimdi sistem blokunu. Evet, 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 evet. Vay be. Şimdi şuraya böyle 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 iyice bir dağıtalım şuraları işte. Sonra şuraya. Osmanlı tokadı işte bu. Üstünden şöyle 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 şöyle, evet. Ha, Osmanlı tokadı işte böyle. Oho, dağıttık. Şimdi bilgisayar. Evet, evet, hadi. Mouse. Mouse'u iyice bir ezelim. İşte böyle. Şunu da bir dağıtalım. Şöyle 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 şöyle. Evet. İyice bir toz haline getirelim şunları. Şunları. Yeter bence. Şimdi monitör. İyice bir yumruklayalım şunu. Evet. İşte bitti. Patladı. Oho, iyice bir şunu dağıtalım. Evet. Hadi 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 hadi. Hadi kaçım. Bileğine kuvvet. Hadi. Şunu da bir dağıtalım. Evet. Ha, ben bu oyunu sevdim ya arkadaşlar. Gerçekten. Bitti mi? Evet, bitti. Yeniden bir defa daha. Şimdi neden başlayalım? Şundan. İyice bir yumruklayalım şunun kafasını. Heh, bitti. Osmanlı tokadı.
Oh be. Yumruklayalım şimdi. Evet. Bütün hırsımızı dökelim şunun üzerine. Oy. 2000 lira gitti arkadaşlar. 2000 lira. 2000 lira diyelim. Evet. Şunu da şöyle şöyle iyice bir ezelim. Zaten çalışmıyordu. Evet şöyle. Evet, şunu da iyice bir yumruklayalım kafasına kafasına. Evet, Osmanlı tokadı. Osmanlı tokadı geliyor. Geliyor, evet. Error verdi. Ne impact ne lan? Evet, şöyle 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 iyice bir ezelim şunu. Oh, patladı. Evet, şimdi yandan yandan yandan. Evet. Oh. Evet, şimdi üzerinden ve dümdüz yaptık. Her bir şeyi dümdüz yaptıktan sonra geçiyoruz diğer bir oyuna. Action'a girelim bakalım şuralarda ne var. <sighs> Evet. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Apple Shooter oyunu oynayacağız. Bu oyun da çok eğlenceli bir oyun. Şimdi başlayalım. Gördüğünüz gibi okla şu amcamızın kafasındaki elmayı vurmaya çalışacağız. Ve ha, pardon. Şunu çekelim bir, kaldıralım. Yanlış attık. <laughs> Kafasın gözü. Allah, gözünü çıkardık. Yeniden şöyle bir 20 fitten vuracağız ve yanlış attık. Şöyle, evet. Next level. 25 fitten vuracağız şimdi arkadaşlar. Evet, şöyle bir çekelim şunu ve ateş. Güzel bir ateş açtık. Ok attık. Pardon. Evet, şöyle bir amcamın şöyle bir bacağına. Heh. Yanlış attık galiba. Şöyle bir yukarıdan yanlış attık.
Ve güzel bir atış oldu. Oo, of. Happy Wheels gibi oldu arkadaşlar bu oyun. Gerçekten güzel bir oyun. Yeniden başlayalım. Evet. Lan. Soksana şunun kafasına, evet. Yeniden 25 fitten atıyoruz. Şöyle bir çekelim, böyle kaldıralım. Oğlum vursana şunu. Evet. 30 fitten vuruyoruz. Bakalım. Yukarı gitti. Aşağı gitti. <laughs> Osuruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi amcamız korkudan altını kaçırdı galiba. Şöyle bir evet. 35 fitten vuruyoruz. 4. rounddayız. Yukarıdan gitti. Oo, güzel bir ateş atıldı diyelim şuna. Oh. Amca, nasılsın, iyi misin? Karın nasıl? İyi mi? Benden selam söyle. Al sana. <laughs> Geberdi. Bir daha oynayalım. Bu defa ancak amcaya vuracağım. Oo, of, çok kötü. Yerden girdi galiba. Ne bu lan bu? Her neyse. Devam edelim. Şöyle bir küçüğünden vuracağım şimdi şunu. Ay yok. Sandım ki küçüğünden vurdum ama şimdi vuracağım bak. Gördüğünüz gibi <laughs> çabalıyor. Bir daha son. Bir daha ve son atış. Tam kafadan. Gördüğünüz gibi güzel bir atış oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Gunblood oyununu oynayacağız. Başlayalım oyunumuza. Şuradan karakterimizi seçiyoruz. Şu olsun. Tim yazalım. Evet, şu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Ne yapacağız? Oh, pardon pardon. Ay, yanlış yere gitti. Oğlum. Oo, tam gözünden Aa, oğlum oğlum. Ölmedi ya bu. Geberttim lan şunu. Bir daha bir daha. Tam kafasından. Üfleyelim, evet. Güzel bir hareket. Aa. Allah. Kafamda. Hayvan geber lan, geber lan, geber. Hayvan herif geber. Oğlum şunu nasıl geberttimse. Oyda. Oo. Hanım. Koruya bak ya. Ağzıma sıçacak şimdi ya benim. Ha. Patron bitti. Gebersene lan kahpe karı. İşte böyle. Tam iki kaşının ortasından vurdum arkadaşlar onu. Next round diyelim. Ne? Shoot the bottles, do not shoot the aslan. Deyir, amcayı vurma ama şişeleri devir. Şöyle. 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 Aa, amcayı vurduk.
Öldü mü ya? Hayır. Ha, ölmemiş. Yeniden şu amcayı bir kafasından vuracağım. Evet. Şöyle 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 şöyle. Aa, birbirimizi öldürdük. Oğlum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Arkadaşlar bu oyunların serisini yapmak istiyorum arkadaşlar. Gelen defa yeni bir oyun bulacağım. Bu defa daha çok çekmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.